Aday belli oldu. Seçim sürecine girildi. Ve ortada bir de Muharrem İnce'nin başını çektiği Memleket Partisi var. Bir de Zafer Partisi var. Ümit Özdağ'ın başını çekti. Kamuoyu araştırmalarına baktığımız zaman da ikisinin toplamı %5'i geçiyor gözüküyor. Yapılan araştırmalarda bilemiyorum. Sizde araştırma var mı? Peki ittifaklar dengesinde baktığımız zaman Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, yani yapılan tarafsız araştırmalarda neredeyse beraber gözüküyor. Ama taraflı araştırmalarda Millet İttifakı önde veya Cumhur İttifakı önde gözüküyor. Vatandaşın kafası karışık bu konuyla ilgili. Gerçek nedir?
Rıdvan Bey, 88'deki araştırmaların tamamına bakın. O zaman hatta 2002 yılındaki araştırmalara bakın. 89'da CHP diye bir şey yok. 2002 yılında Tayyip Erdoğan diye bir şey yok. Yani milletle alay etmesinler bu araştırma şirketleri. Bugün Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasında en az %16, %17 gibi büyük bir fark var. Tabii ki biraz önce ismini zikrettiğiniz o partilerin hepsi çok önemlidir. %1 oyları, %0 oyları, 0,50 oyları da olsa bu sistemde çok anlamlıdır. Bizim bu rejimi, bu sistemi değiştirmek için bütün siyasi partiler, bizim dışımızdaki bütün siyasi partiler, hele hele geçmiş dönemde çeşitli nedenlerle partide kopmuş kardeşlerimizin de aynı saflarda buluşmamız çok ciddi bir güç verecek diye düşünüyorum. Baba ocağında buluşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi bir baba ocağıdır. Cumhuriyet Halk Partisi tertemiz, mazisi temiz olan bir siyasi partidir. Önümüzdeki günlerde bir kampanya açacağız. Bu konuda benim hazırlıklarım var. Sayın Genel Başkanıma da önereceğim.
Nedir o?
Türkiye coğrafyasında asgari en az 1 milyon yeni üyeyi baba ocağına dahil edeceğiz.
Ya öyle bir çalışma var mı? Altyapı hazır mı konuyla ilgili?
Benim hazır en azından çok rahatlıkla onun
O zaman kaç üyeye ulaşacaksınız o 1 milyonla beraber Cumhuriyet Halk Partisi olarak?
2,5 milyona yakın bir şey oluyor, üye olacak.
Peki AK Parti'nin oyları 10 milyon üzerinde galiba üye sayısı.
Üyesi 10 milyon olabilir. Yani 10 milyon üyenizin olması bir şey ifade etmiyor. Yani üyenizin sayısı kadar kendi bölgede, mahallede o kadar oy alamıyorsanız o üyeliğin bir anlamı yok. Üyeliği siyasal sürecin bir parçası haline getiriyorsanız anlamlı hale gelir.
Evet.
Yani defalarca sizin yayınlarınızda da ifade ettik. Bu atamalı, tayinli sistemden siyaseti kurtarmamız lazım. Milletimizin, üyelerimizin etkili, yetkili olabileceği, kendi vekilini, kendi yerel yöneticisini seçebileceği bir anayasal hak haline getirmemiz lazım.